Derya, niye söylemedin? Ya ben hiçbir şey anlamadım. Derya ne oldu? Ceylin sürprizini bozdu diye mi bozuldu? Ben anlamadım yani. Niye böyle? Derya vallahi inan umurumda değil bunların hiçbiri. Şu anda ben ne yapacağımı bilmiyorum yani sevinçten bağırabilirim yani. Çok mutlu oldum Derya, sorun değil gerçekten. Umurumda değil. Sen o yüzden sürekli ağlıyordun. Hormonlardanmış meğerse. Tamam bundan sonra mendil gezdiririz biz de yanımıza ya. Derya, Derya neyin var? Sen niye iyi değilsin?
Çok korkuyorum Pars. Tekrar aynı şeyleri yaşamaktan çok korkuyorum.
Tamam Derya korkma, bir şey yok artık. Ben buradayım yani. Bitti gitti.
Daha önce de oldu. Aynısı. Normal mi bu? Erhan'ı kaybettikten sonra bebeğimi kaybettim. Hayat bir şey söylemeye çalışıyor bence. Yine aynı şeyler olacak Pars.
Derya bak ben hayatı kayıplarla yaşayan bir adamım. Tamam mı? Hayat sana ne öğrettiyse bana da onu öğretti. Ben şimdi buradan böyle sana büyük büyük laflar edip hiçbir şey için söz veremem. Ya zaten versem de bir mana ifade etmez. Ama ben hayatı korkmadan yaşarım Derya. Senin için Erhan, benim için Neva, annem, babam keşke olmasalar mıydı diyeceğim yani. Yani onları sevdiğimiz için pişmanlık mı duyacağız?
Tabii ki hayır. Ama Pars kafamın içi susmuyor. Günlerdir böyleyim. Seni çok seviyorum gerçekten. Ama tekrar aynı şeyleri yaşamaya gücüm yok. Seni de kaybedemem.
Bak ben buradayım, tamam mı? İster bir gün sürsün, ister bir ömür sürsün, ister su gibi serin, ne bileyim ateş gibi yakıcı olsun. Şiir okutma bana burada. Ama ben her günü bir hediyeymişçesine seninle yaşayacağım. Bir de o ufaklıkla birlikte. Ha?
Ben kararımı verdim Pars. Bu bebeği doğurmayacağım. Çok üzgünüm.
Semih, arabayı sahil tarafına getirin, ben oradayım.
Bir şey demeyecek misin?
Karar alınmış, söylenecek laf mı kalmış?